Geride bıraktığımız yetmişinci yıl Grand Prix'si sonrasında Ferrari'de kılıçlar tam manasıyla çekildi. Sebastian Vettel, Ferrari'nin yarış içerisindeki stratejisinin hiçbir anlam ifade etmediğini söyledi ve takımın kararını eleştirdi. Alman pilot ilk virajda spin atmasının ardından gridin en arkasına düştü ancak sonrasında yeniden yükselmeyi başardı. Bununla birlikte Ferrari'nin stratejik hamleleri Vettel'i trafiğe soktu ve Vettel bunun üzerine takım radyosundan takımın her şeyi berbat ettiğini söyledi. Takım arkadaşı Charles Leclerc yarışta dördüncü olurken Vettel on ikinci oldu. Takım radyosundan söylediği berbat ettik sözlerini açıklaması istendiğinde Vettel, "Bu sabah trafiğe gireceğimiz zaman pit yapmanın bir manası olmayacağını konuştuk ancak tam olarak da bunu yaptık. Sonrasında on tur boyunca kullanacağımız sert lastiğe geçtik. Muhtemelen o kadar bile kullanmadık. Yani hiçbir anlam ifade etmedi. Yani neden on tur boyunca sert ve sonra yirmi tur boyunca orta lastikle sürüş yaptık? Lastiklerim zaten bitmek üzereydi. Bunun hakkında konuşmuştuk ve bu sanırım bugün yapabileceğimiz en iyi iş değildi." Vettel Silverstone'da bir hafta önce yapılan Britanya Grand Prix'sinde de aynı zorlukları yaşamış ve sadece bir puan almıştı. Dürüst olmak gerekirse Silverstone'daki her iki yarışta da hızımın aynı olduğunu düşünüyorum. Bir gelişme olduğunu sanmıyorum. Hissiyat geçen haftadan biraz daha iyiydi ancak performans aynıydı. Hız da aynıydı. Elbette bu bir soru işareti ama bu konuda fazla şey yapmam mümkün değil. Elimden gelenin en iyisini yapmaya, mümkün olduğunca sakin olmaya ve önümüzdeki haftaya bakmaya çalışmalıyım. İki çok kötü hafta geçirdik. Tempo açısından ne olduğunu bilmiyorum. Biraz tuhaf görünüyor. Benim için kesinlikle en iyi gün değildi ve bu gerçekten biraz sinir bozucu. Bugün bir şeyler yapmaya çalıştım ama ilk turda spin atmak bana yardımcı olmadı. Ne olduğunu bilmiyorum çünkü başımı belaya sokmamaya çalıştım ancak bir darbe hissettim. Sanırım bir bordürdü. Bu da yol tutuşu kaybetmeme ve spin atmama sebep oldu. Benim için biraz sürprizdi. Vettel her zaman elinden gelenin en iyisini yaptığının altını çiziyor. Eksik olarak bir şeyler var ve ne olduğunu bilmiyorum. Sabah uyanıyorum ve elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Bugün tabii ki daha yukarıda olabilirdik. Kendi açımdan bir spin attım ve dediğim gibi ne olduğunu bilmiyorum. Ama strateji konusunda da daha iyi bir iş yapabilirdik. Öte yandan Scuderia Ferrari takım patronu Mattia Binotto, Sebastian Vettel'in yarışını mahveden durumun yapılan strateji değil, Alman pilotun attığı spin olduğunu söyledi. Binotto açıklamalarında şunlara değindi. Diyelim ki Mercedes bizden daha güçlü ve Verstappen de yarışta bizi geride bırakıyor. Yani şu anda alabileceğimiz en iyi sonuç dördüncülük. Bence bugünkü yarış Charles'ın yükselmesi açısından çok iyiydi. İlk turun ardından fark sadece sıfır nokta bir saniyeydi ve dördüncü sıraya kadar yükselmişti. Bugünkü yarışta tempoyu yeniden yakaladık.
En azından dünkü sıralamalara göre. Dün daha yumuşak olan lastiklerle zorlandık. Temiz bir turda onları kullanamıyorduk. Yarışta hiç istenmeyen pozisyonlar içerisindeydik ancak bugün tempomuz şu anda bulunduğumuz duruma göre gayet iyi. Hızlı virajlarda çok fazla zaman kaybediyorduk. Bunu hem geçen hafta sonu hem de bu hafta sonu gördük. Tek koltuklu araçlarda önemli olan şey doğru dengeyi yakalamak. Bugünkü hava koşulları ve kullandığımız lastikle beraber doğru dengeyi bulduk. Bu da bizim biraz daha zorlamamıza izin verdi ve o virajlarda biraz daha hızlı olmamıza yardımcı oldu. Sonucunda da Charles'ın iyi bir tempoya sahip olmasına sebep oldu. Diğer taraftan Sebastian'ın gruba olan inancını kaybettiğini düşünmüyorum. Sıralamalarda kötü bir zaman geçirdi ve iki yarışta birden araçtaki özgüvenini bulamadı. Başlangıçta lastiğinin çime değmesiyle beraber kontrolü kaybetti ve spin attı. Dürüst olmak gerekirse stratejiler hakkında denilecek fazla bir şey yok. İdeal fırsatın geleceğini birkaç tur öncesinde gördük ki Raikkonen'e karşı yerini kaybedeceğini biliyorduk. Ancak şunu da biliyorduk ki bu yeri çok kolay bir şekilde kazanabilirdi. Buna ek olarak Charles'ın ilerleyişine de yardımcı olacaktı. Genel olarak takım açısından doğru kararı aldık ve Sebastian'ı cezalandırdığımızı düşünmüyoruz. Kimi'ye kaybettiği pozisyonu anında geri kazandı. Eğer bunu yapmasaydı geç pitte Kvyat'ın önüne geçemezdi. Çünkü Kvyat da oldukça hızlı gidiyordu ve daha sonrasında da Sainz'a karşı erken pit yaptı. Yarışını starttaki spini etkiledi ve bu da önemli olan kısımdı. Stratejinin bu durumla hiçbir alakası yok. Kendi açımızdan Sebastian'a yardım etmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Barcelona, Silverstone'dan farklı bir pist. Bence bu da yaşanan ilk değişim. Pisti gayet iyi biliyor. Farklı bir aerodinamik yükü var ve şartlar da farklı olacak. Eğer şasinin değişimi Seb'e özgüven verecekse o zaman bunu yaparız. An itibariyle güçlü bir yanımız yok. Bu sebeple lastik yönetimi de yapamıyoruz. Sıradaki pist Barcelona ve anında buraya odaklanmış durumdayız. Şartlar çok farklı olacak ancak lastik yönetimi açısından bir avantajımız olacağını söylememin doğru olduğunu düşünmüyorum.